Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün CSGO'da FPS arttırma yollarını göstereceğim. FPS'iniz 50 iken 150 FPS, max 200 FPS almayı göstereceğim. Lütfen videoya like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Hemen geçelim videomuzu fazla uzatmadan. Fareye sağ tıklayarak şurada AMD, benim ekran kartım AMD, Nvidia ya da başka bir ekran kartı olabilir. Girelim. Fareye sağ tıklayarak görebilirsiniz. Nvidia'yı da nasıl onu bilmiyorum ama Nvidia'da aynı şekiller. Oyun şurada başlattan oyun bölümünden oyun performansı, oyun performansından da standart 3'te ayarlarına girelim. Standart 3'te ayarları sizinki ya dengelidir ya da yüksek performanstır. Bunu optimum performansa çekelim. Daha fazla FPS alırsınız. Ondan sonra mini mapping sizinki kalitedir ya da yüksek kalitede olabilir. Performans da olabilir. Bunu yüksek performansa alın ya da performansta kalabilir. Ben performansı tercih ediyorum. Görüntü kalitesinde anlatacağım herhalde başka bir şey yoktu. Şuralarda ise box alın. İşte bu ayarları yapın. Şöyle. Şurada aynen bu ayarları yapın arkadaşlar. Başka ekran kartını anlatacağım başka hiçbir şey yok. Daha yeni yaptığım şeyleri yaparsanız biraz daha FPS'iniz çoğalır. Ondan sonra Steam'inize girin. Steam'den şöyle kütüphaneye gelin. Counter Strike bölümünden özelliklere tıklayın. Counter Strike'a sağ tıklayıp özelliklere tıklayın. Başlatma seçeneklerine size açıklamada verdiğim konsolu yapıştırın şuraya. Ondan sonra tamam diyeyim ve kapatın. Bu da FPS'inizde biraz daha artmaya sebep olacaktır. Artırmaya sebep olacaktır. Şimdi bir de CSGO'ya girelim. Orada da yapmamız gereken ayarlar var. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Gördüğünüz gibi oyunumuza geldik. Oyunumuzdan böyle ana ekrandan seçenekler var. Seçenekler menüsünden görüntü ayarlarına girelim. Görüntü ayarlarından ise gördüğünüz gibi geniş ekran 16'ya 9, 16'ya 10 ve normal 4'e 3 var. Eğer 4'e 3 yaparsanız biraz da FPS'inize artış olacak. Şurada gördüğünüz gibi FPS ayarlayıcı var. Bunu da nasıl yazın diyenler varsa, bilmeyenler vardır. Konsola giriyorum. Benim şu an konsol açılmıyor. Bir dakika. Şu an evet konsolda aynen şimdi açıldı. Netgraph yazıp graph 3 yazıp bakabilirsiniz. Eğer onu sevmediyseniz cl show FPS 1 var. Bu da yanda gördüğünüz gibi sarı bir şey var. Oradan görebilirsiniz. Yine görüntü ayarlarına girelim. Şimdi bakalım 4'e 3 yapınca değişiyor mu? 4'e 3 yaptık. Şunu da bir 1024 yapalım. Uygula dedik.
Bakalım FPS'imiz yine 60, 59, bu sefer sabit FPS. Ben video çektiğim için böyle, normalde ben 200 ya da lobideyken 200 ya da 150 FPS alıyorum. Biraz daha indirirsek daha fazla küçülecek bu sefer. O yüzden ben eski ayarlarıma geri döndüreyim. Şöyle yani küçültebilirsiniz. Eğer böyle oynamayı seviyorsanız küçültebilirsiniz. Ondan sonra sizdeki bunlar da ortadır. Bunları hepsini çok düşüğe alın. Düşük, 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 düşük. Şu etkin olacak. Bunu özellikle etkin yapın. Keskinlik şu hatta yok. Sizde 2 çarpı MSAA'dir. Bunu yok alın. 2 doğrusal süzme olacak burası. Devre dışı, devre dışı ve devre dışı olacak. Ondan sonra uygula deyip geri gelin. Eğer FPS'inizde bir artış olmadıysa bu sefer görüntü ayarlarına tekrar girin. Şu an benimki 16'ya 9, sizinki 4'e 3 olsun. Bunu daha fazla küçüğe falan alabilirsiniz. Normalde benimki video çektiğim için böyle. Normalde 70-80 FPS alıyorum oyunlarda. Başka göstereceğim bir şey yok arkadaşlar. Lütfen videoya like atmayı, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Like attıkça bunun gibi videolar daha fazla gelecektir. Herkese iyi günler. Bay bay.